Merhaba, bugün altı Nisan Kalkınma ve Barış için Dünya Spor Günü. U N D P Türkiye'nin bu uğurda verdiği çabayı destekleyen tüm sporcular olarak sizleri gezegenimiz için dayanışmaya ve harekete geçmeye çağırıyoruz.
Spor, iklim krizi konusunda tüm dünyayı harekete geçirebilecek bir güce sahip.
Acil eyleme geçme ihtiyacı her geçen gün artıyor. Kaybedecek zamanımız yok. İklim değişikliğinin gezegenimiz üzerindeki etkilerini tersine çevirmeli ve bunun için atılabilecek adımları çok daha geniş kitlelere ulaştırabilmeliyiz.
Biz sporcular olimpiyat oyunlarında, dünya şampiyonalarında bizi izleyen sporseverleri bu amaç doğrultusunda motive etmeye devam edeceğiz.
İklim krizinden pandemiye, yoksulluktan savaşlara, küresel çapta birçok sorunlarla mücadele eden bir nesiliz. Umutsuzluğa kapılmamak, pes etmemek için birbirimize destek olmalıyız. Her zamankinden çok farklılıklarımızı bir kenara bırakmalı, daha güvenli, barışçıl, sürdürülebilir bir gelecek için bir takım olmalıyız.
Biz gençler daha yaşanabilir bir gezegen için elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız.
Sporun dünyayı değiştirebilecek güçte olduğuna inanıyoruz. Nice altı Nisanlara.
Nice altı Nisanlara.